Ben de e, enzimlerden bahsedeceğim. Geçen gün e, bedenimizde e, proteinleri sindirilmesine yarayan, yani proteinleri parçalayan enzimlerin proteaz olduğunu, yağ parçalayan enzimlerin lipaz olduğundan bahsetmiştim. E, Allah bize doğada pek çok e, varlık yaratarak gösteriyor ve bunlar e, teknolojide bilim adamlarının esinlenmesine vesile olan nimetler oluyor. Aynı zamanda enzimler de pek çok endüstriyel üründe kullanılan Allah'ın yarattığı çok büyük ve çok önemli nimetler. Örneğin çamaşır deterjanlarında, gündelik her kadının kullandığı çamaşır deterjanlarında bizim bedenimizde e, sindirime yarayan enzimlerin birçoğunun e, kullanıldığını görürüz. Mesela e, proteine yönelik lekelerde e, proteinin sindirilmesine, yani protein moleküllerini parçalayıcı özelliğe sahip proteaz enzimi kullanılır ve bu şekilde e, kumaş dokumalarının lifleri arasına sıkışan e, kan olabilir, et e, lekesi olabilir. Bu tarz e, protein ağırlıklı lekeleri gidip o liflerin arasında o enzim bulup parçalayarak e, o lekenin çıkmasına vesile oluyor. Aynı şekilde yağ lekesi olduğunda da yine o giysi liflerin arasına sıkışan yağ moleküllerini lipaz isimli enzim o çamaşır deterjanında kullanılarak o şekilde yağ çözücü bir tedbir alınmış oluyor. Sadece çamaşır deterjanı e, da değil, aynı zamanda e, tekstilde de kullanıldığını görüyoruz. Örneğin dokuma sanayinde e, bir kıyafet dokumasında e, o ipliklerin birbirini tutması için, yapışması için e, nişastalardan faydalanıyor ve sonrasında ama e, o giysinin e, başka işlemlere tabi tutulabilmesi için o nişastadan o dokumanın temizlenmesi gerekiyor. Bunun için de size e, muz örneğinde söylemiştim, amilaz enzimi e, nişastayı şekere dönüştürerek sonrasında e, beden içinde sindirilmesine yardımcı oluyor. İşte aynı şekilde dokumalarda da e, amilaz enzimiyle e, bizim belki günlük yaşantımızda sürekli rastladığımız, her gün kullandığımız bir madde ama hiç belki de birçoğumuzun bilmediği detaylar bunlar. Aynı zamanda kağıt endüstrisinde, meyve suyu yapımında enzimlerden yoğunlukla faydalanıyor. Çünkü faydalanılmadığı takdirde e, o maddelerin kullanım alanı çok daralmış oluyor. İstenilen sonuçta elde edilememiş ol- olabiliyor. Özellikle elma suyu yapımında elma e, çok yoğun nişasta içeren bir e, besin maddesi ve elmanın berrak bir su haline dönüşebilmesi için, duru, e, bulanık olmayan bir sıvıya dönüşmesi için amilaz enzimi meyve suyunun içine karıştırılarak e, meyve suyunun içindeki nişasta çözülerek elma suyu son derece şeffaf bir yapıya dönüştürülebiliyor. E, bunların sırrı da bu oluyor inşallah. Bunun için de bilim adamları doğada mikroorganizmalardan faydalanıyorlar. Mikroorganizmaları da tek bir mikroorganizmada binden fazla enzim çeşidi mevcut olabiliyor. Bu şekilde doğada mikroorganizmaları topluyorlar ve içinde istedikleri enzimi buluncaya kadar araştırma yapıyorlar. Ta ki bulana kadar, buldukları anda o mikroorganizmanın yapısını, genetiğini değiştirerek e, o enzimi çok üretmesini sağlıyorlar. Sonra da o enzimleri fermente ederek e, gerekli teknolojilerde kullanıyorlar. Allah'ın yarattığı çok büyük bir nimet. E, ancak Allah'ın yarattığı bir nimet sonucunda e, biz de e, insanların Allah'ın vesile ettiği pek çok nimete kavuşuyoruz maşallah.
Allah çok güzel yaratıyor.
Kumaşlar normalde yani herhangi bir kimyasal yöntemle üzerindeki lekeler veya e, dokunulması sırasında oluşan boya arındırılabiliyor. Fakat senin de söylediğin gibi burada önemli olan kumaşın da e, ta, e, bozulmamasını sağlamak ve onu çok kaliteli bir şekilde tutmak için enzimlerin kullanılıyor olması çok büyük bir mucize. Allah yaratıyor, Allah kullandırıyor ve bu şekilde faydalı bir hale gelmiş oluyor. Yani aslında çok büyük bir mucize yani. O enzim nişastayı parçalayacaksa gidiyor nişastayı buluyor, onu parçalıyor. O sırada yağ parçalayan başka enzimse gidiyor, onu çok akıllı bir şekilde buluyor. Yani yer tespiti yapıyor, kişi tespiti yapıyor. Yok edilmesi gerekiyorsa onu ortadan kaldırıyor.
Tabii ki. Bir de şu çok önemli, enzimi Allah yaratıyor, çamaşır deterjanı da Allah yaratıyor ama insanı vesile ediyor. E, sanki hani enzim vücudumuza zaten yaratılmış ama başka nimetleri insanlar yapıyormuş gibi de düşünmemek gerekir. Allah bunun da bize delilini göstermiş oluyor inşallah.
Bu arada mikroorganizmalara da kısaca burada atıfta bulunalım. Bir laboratuvar gibi, yani anlattığın şey çok önemli. O laboratuvarın içinde her türlü enzim kendi kendine üreyebiliyor. Yani tabii ki Allah'ın dilemesiyle. Fakat bu laboratuvarlarda yapılamayan bir sistem ne oluyor? Mikroorganizma alınıyor, oraya konuluyor. O gereken işlemi zaten hallediyor. Yani o, o fabrika zaten üretilmiş, o fabrika zaten Yüce Rabbimiz tarafından zaten var edilmiş. Biz sadece onları alıp kullanıyoruz. O çok önemli bir şey.